Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbie bebeklere çanta yapıyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar e, bunun için şöyle bir kumaşım var. Ben e, şu an kestim bunu. Şimdi birkaç yerine daha düzelteyim mi acaba? Aynen düzelteyim ben. Şöyle gördüğünüz gibi şu an kesiyorum. Ve arkadaşlar e, şimdi şu şekilde yaptık. Bakın e, bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şimdi e, buraya silikon sıkıyorum. Siz dikebilirsiniz. Ve aynı şekilde buraya da sıkıyorum. Altı olacak çünkü burası. Altının da kapanması gerekiyor çünkü. Elime de silikon değdi. Bayağı çok kötü oldu. Yanıyor şu an. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yapıştırmış olduk. Şöyle iyice bir kontrol ediyorum. Şimdi bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Hemen. Ve şöyle şurasını da birazcık silikonlayacağım. Açık kalmış. Ve bakın bu şekilde olmuş oldu. Arkadaşlar siz dikebilirsiniz. Ben silikonladım direkt. Evet arkadaşlar şöyle yaptık gördüğünüz gibi. Ee, şu an çoğu yeri hazır. Bayağı güzel oldu. Bu şu an bu şekliyle bile. Evet arkadaşlar şimdi pembe herhangi bir kurdele veya başka bir şeyle e, sapını yapacağız. Ama ben bulamadığım için şöyle bir şey kullanıyorum. Bu rengarenk ipimden kullanıyorum. Maalesef pembe kısmında gelmemiş ama en azından mor kısmında gelmiş. Mor da güzel yani. Bu yüzden şimdi e, ölçü alarak bir parça kesiyorum. Ve şöyle yapıştıracağım. Buraya dikkatli bir şekilde silikonumu sürüyorum. Elimi değdirmemem gerektiği için kumaşla yapıyorum bunu. Şimdi yapışmış oldu. Şimdi <laughs> ikide bir şimdi deyince gerçekten değişik oluyor. Şöyle buraya da silikonumu sıkıyorum.
Ve içini alabilirsem şöyle buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an birinci sapını yaptık. İkinci sapını da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an diğer sapını da yaptım. Çantamızın büyük bir kısmı hazır. Aslında şu an çantamız hazır arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Ee, şimdi içine bir de birkaç eşya koyalım hemen. Koymaya başlıyoruz. Eşyaları alabilirsem arkadaşlar. Evet. Barbie'mizin telefonu, kulaklığı ve şöyle hemen terliklerini koyabiliriz. Bence gayet büyük de oldu. İçine istediğimiz eşyaları sığdırabiliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.